Everybody fucking jump!
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle değişik bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün az da olsa bilgisayarımızı nasıl hızlandırabiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Öncelikle iyi bir sağlam bir antivirüs programınızın olması gerekiyor. Ben 360 Total Security kullanıyorum. Gerçekten iyi bir antivirüs programı. Başlayalım. Öncelikle çalıştır bölümünden şuraya temp yazıyoruz. Bu da yerel disk C'de Windows ve temp dosyasında en son girdiğiniz ve tam en son girdiğiniz değil ama girdiklerinizi gösteriyor. Gereksizce burayı silin. Şu an bu da açık olduğu için silinmeyecek bende. Siz silin ve sildiğinizde silinmeyenleri zorlamanın alemi yok. Atla diyoruz oralarda. Sonra buraya yüzde temp ve tekrar yüzde deyip açıyoruz. Burada burayı da silin. Burada da en son aynısı yine gereksiz dosyaları gösteriyor. Ben de siliyorum. Gördüğünüz üzere bunlar işte silin, ben daha demin sildim. Burada silinmeyen de atla diye diyoruz. Çünkü zorlamanın alemi yok. Bakalım siliniyor muymuş benden. Neyse, silinmeyenleri silmeyelim. Şurayı da boşaltalım da. Sonra antivirüs programımızı açıyoruz. Bu antivirüs programının da linkini size vereceğim. Çok iyi bir antivirüs programı. Tam kontrol bu. Hızlandırma, virüs taraması, temizleme hepsini yapıyor. Buradan da temizleme bölümüne gelip tara diyoruz. Bu da çöp dosyaları buluyor. Sizin için sonra siliyorsunuz. Çöp dosyaları buluyor tamamen. Bunlar sistem dosyaları değil, merak etmeyin. Buraya 11 GB'lık bir yer buldu. Temizle diyeceğiz ama ben daha önce sildiğim için herhalde olmayacak. Buraya geliyoruz. Burada da her şey tamam çünkü ben daha yeni yaptım. Bitir diyoruz. Sonra burada ise hızlandırma bölümü. Hızlandırılacak dosyalarınız varsa onlar. Bir şey bulmadı. Sorun bulmadı. Tamam. Ve bilgisayarınızın hızlı açılmasını istiyorsanız tamamen masa üstünüzde az bir klasör bulundurun. Bunu da söylemiş olayım. Sonra bilgisayarımızı açıp yer disk C'de özellikler deyip diski temizle diyoruz. Burada diski hesaplıyor. Hesaplanıyor diyor. Hataları buluyor. Tabi varsa buluyor. Evet, karşımıza çıktı. Şimdi diyor şimdi geri dönüşüm kutusu boş, geçici dosyalar sistem. Evet, şimdi seçtik bunları. Tamam diyoruz. Dosyaları sil diyoruz.
Burası siliniyor ve silindi. Daha sonra arkadaşlar bilgisayarımıza gelip sağ tıklayıp özellikler dedikten sonra bilgisayarımızın sistem özellikleri çıkıyor. İşte Windows 10 benimki, Intel 5 i5 işlemci, 8 GB, 64 GB, 64 bit işletim sistemi, 2.6 GHz bir hız. Buradan geçmiş sistem ayarları diyoruz. Bunu bilgisayarın sisteminin RAM'i 4 GB ve altı için söylüyorum. Üst 4 GB ve üstü yapmasına gerek yok. Altları için söylüyorum. Buradan ayarlara gelip burayı en iyi performans için ayarla deyip uygula dedik. Tamam. Buraya da tamam dedik. Kapattık ve bu gördüğünüz olay bilgisayarınızın şeyini gösteriyor. Grafiklerinden kısıyor. Bilgisayarınızın grafiklerinden kısıp biraz daha hıza veriyor gibi bir şey oluyor. Ne oluyor? Şöyle göstereyim. Şöyle götürüyorsunuz. Böyle oluyor. Daha hızlı açıp kapatıyor ama tabii grafiklerden kısıyor. O yüzden ben kullanmayacağım böyle bir şey. O yüzden geri düzelteceğim. Evet arkadaşlar, bu videodan da göstereceklerim bundan ibaretti. Kanala emeğe saygı için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Herkese.